Fenerbahçe'de transfer hareketliliği hız kazandı. Geçen sezon başında Jose Mourinho'nun baskısıyla kadroya katılan Youssef En-Nesyri hakkında sıcak gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta, Faslı golcünün menajerinin sürpriz bir ziyaretle İstanbul'a geldiği iddia edildi. Fenerbahçe yönetimi ile menajer arasında yapılan yüz yüze görüşmelerde, oyuncunun takımdaki geleceği ve muhtemel ayrılık şartları masaya yatırıldı. Fransız ekibi Paris FC, En-Nesyri'yi kadrosuna katmak için resmi bir kiralama teklifinde bulundu. Ancak bu teklif, Sarı lacivertli yönetimin beklentilerinin oldukça uzağında kaldı. Paris FC, oyuncunun maaşının sadece %50'sini karşılamayı teklif etti. Ekonomik ve sportif şartları yetersiz bulan yönetim, bu teklifi geri çevirdi.